Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasan. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'de Kirkenes maden tarafındayız. Şöyle de bir göstereyim. Kirkenes'teyiz. Şuraya doğru bir ineceğiz, çıkacağız veya sadece ineceğiz, bakacağız. Şu anda normalde ben normal tek başıma oynayacaktım öyle. Ondan sonra bir baktım kick yedim. Dedim fırsat bu fırsat, bir tane video çıkartalım. Hemen öyle bir video çekiyoruz. Normalde offline'da da yani single player'da da oluyor ama ben onu yapmayı başaramadım bir türlü. Hatta görüyorsunuz 60 ile gidiyoruz, yani takılıyoruz. Umarım birden oyuna bağlanmaz. Yoksa sıkıntı olabilir. Hadi şu 60'ı bir geçelim. Haydi ha gayret. Şöyle tekerlerimizi de bir kaldıralım. Bu arada Gara Yılan'la birlikteyiz. Benim meşhur Gara Yılan'ım. Bunu bir arkadaş bana yollamıştı. Steam üzerinden tanışmıştık. Ondan sonra TRX kardeşim. Gerçekte ismini bilmiyorum bu arada. Ona çok teşekkür ediyorum. Ve herhangi bir sıkıntı var mı diye bakıyorum. Şu mikrofonu birazcık yaklaştırırsam herhangi bir sıkıntı yok gibi. Evet, yok, tamamdır. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şöyle ben bir ara sıra aracı dışarıdan bakmayı seviyorum. Şöyle bir kornamızı çalalım hazır kimse yokken. Vay be, özlendi ya buralar. Yayında falan böyle 4-5 arkadaş girince güzeldi. Şöyle 8 yapalım. Dış görünüşten gidelim şöyle bir. Hemen içe atabilir gerçi bize ama. Normalde buralarda 100-110 basılıyordu. Demek ki oyun kick yediği için de basılmıyor. Tuhaf. Adminler varken 110 basılıyordu yani burada. Adminler de basıyordu. Tamam, biz de şöyle sabitleyelim gidelim abi. Yanlış mıyım? Vallahi özlendi buralar ya. Şöyle bir zigzag çizelim. Zaten kimse yok. Bir de birden oyuna bir alıyormuş beni. Laps diye kaza yapıyormuş.
Burada da bizim Mahmut abi oturuyor. Mahmut abi de köye gitmiş yazla. Evi bize emanet etti ama vallahi biz de bakmıyoruz. Dedik nasıl bulduysan öyle kardeş. Nasıl bulduysan öyle mi? Yok. Nasıl verdiysen öyle. Oralarda hızlanman lazım işte de. Evet, toprak yola girdik. Şu an köy yolundayız arkadaşlar. Kirkenes köy yolu. Anlatamıyorum. Daha demin şarkı dinliyordum da ağzıma takıldı ya. Bugün bu benim 3. videom falan. 3 mü? 4 hatta. Call of Duty serisiyle beraber çekiyorum bu videoyu. Bu oyunu bitirir birazdan şeye girerim. Hazır böyle bir boş günüm varken Minecraft'a girebilirim. Minecraft'ta da bir şeyler yaparız. Veya sadece tek başıma takılırım. Bu arada bu Kirkenes maden yolları. Maden yolu daha doğrusu harbiden böyle artık boş yani, eskisi gibi böyle bir girişten aşağıya kadar trafik falan yok yani. SCS'nin getirdiği bu 1.41 güncellemesiyle birlikte millet artık kendi arkadaşlarıyla orada oynamaya başladı. Kendi adminini kendileri yaptıkları için daha güzel oluyor. Yani daha zevkli tabii. Hani atıyorum saçma sapan birisi geliyor sana vuruyor, sen devriliyorsun, sen ban yiyorsun falan. Yani böyle saçmalıklar da var oyunda yani, yok değil. Truckers MP üzerinde. Plakamız da gözüktü. 29 YGT 34. Beni İstanbul'da her yerde görebilirsiniz arkadaşlar. 29 YGT 34. Burayı seviyorum. Hop, laps, laps. Şu oyu bir kapatalım. Bu niye açık ya? Orada niye şey var ya? Mesela burada ilk başlarda dönmeye beceremiyordum. Normal motorcu olduğum için daralıyordum. Tek git gel olduğu için burası. Ondan sonra şey oluyordu böyle. Dönemiyordum. Birazdan hapşuracağım. Toz kaçtı arkadaşlar. <laughs> Toprak kaçtı pardon. Ondan dolayı. Daha demin ufak bir kaza yaptık la sanki. Bakın neyse bir şey yok, tamam. Devam ki.
Ana ben de diyorum benim camım niye bu kadar, yani dışarıdan niye bu kadar çok ses geliyor? Şunu şöyle açalım. Sağdakini açmayalım. Ceyran ediyor sonra. Mesela ben dönerken genellikle fren basmıyorum arkadaşlar. Genellikle el freni. Şöyle göstereyim. Mesela birazdan göstereceğim size yine. Bir keskin viraj var orada. Ama oradan genellikle gelirken atıyorum el frenini ama şöyle de bir atalım. Daha güzel oluyor. Daha zevkli oluyor. Yani insana böyle bir zevk veriyor. Sanki drift atıyormuş gibi, zaten yol toprak yol olduğu için herhangi bir sıkıntı olmuyor ve bakıyorum yan ekranımda şöyle bir sıkıntı yok. Umarım da olmaz montaj esnasında. Orada bazen kendi kendine otomatik fren yapıyor. Bakın. Gayet güzel değil mi ya? Şu an bir toprak yol sesi geliyor böyle. Efsane ya. Orada ben de şu kulaklığı bir ara bir değiştireyim artık, değil mi? Vakti geldi de geçiyor. Şurada da gördüğünüz gibi laptopumuz hazır. Yatağımız hazır. Aşağı inince uyuruz büyük ihtimalle. Şu benim direksiyon mevzusu bir hallolsa sevineceğim de böyle uğraşmaya falan gerek kalmayacak. Tek başıma oynarken de aynı şekilde veya ekipten arkadaşlarımızla oynarken de güzel olacak ama olmuyor. Yani biz de Türkiye'den alacağız mecbur. Geldi bir tane kırık geldi. O yüzden bir sıkıntı oldu. Geri yolladık. Şimdi para iadesini bekliyoruz. Para iadesi olsun. Direkt yeni bir tane sipariş vereceğim. Orada fazla konuşmuyorum. Buranın yolları çok böyle dönüşlü falan olduğu için şu an ondan dolayı bir de yokuş var. Orada size bir retarder. Ondan yapacağım. Şu işte zzzz olan bu sesi yapacağım işte size birazdan. Ama bence bir tık hızlanmam lazım sanki.
Ola ola ola. Ola yavaş ula yavaş ula. Yavaş ula. Lan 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 al. Haha cici. Ben bırakıyorum ya. Burada bırakıyorum dayı. Olmuyor. 20'a da düştük. Her şey gibi olmadın mı sen şu an? Yılan değil de kara yılan değil de kara kedi gibi olmadın mı şu an? Hani gel beni sev falan. Gel seni şu benzin yerinden seveyim şöyle diye falan. Neyse. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.